Dostlar, Habur sınır kapısında indik. Böyle bir otomat var. Burada şöyle bir kartı almadan içeriye geçemiyoruz. Çok kalabalık bir sıra var. İlk önce buradan nakit ya da kredi kartıyla, ben kredi kartıyla aldım. Kredi kartına basıyoruz. Şuradan bir adete basıyoruz. Ondan sonra kartımızı buradan okuttuğumuz zaman bize aşağıdan bu kartı veriyor. Ve biz de bu kartı alıp buradan geçiyoruz. Dostlar, yarım saattir sıradayız. Herhalde biraz daha uzun sürecek. Cumartesi pazar gelirseniz maalesef böyle bir sırayla karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar, Irak Erbil'e geldim. Şimdi biraz para bozduracağız.
Deh
on dolar bozduk. Bize verdi on beş bin beş yüz. Arkadaşlar tanesi bin dinarmış. Bunu bir yiyelim bakalım. Hı? Bu da yedi yüz elli dinarmış. Bu kaç dinar?
bin iki yüz elli.
Bir tane de bundan alalım. Evet. Neyse, bundan da biraz koyalım. Biraz da şundan koyalım. Se hazar. Se hazar. Ha. Neyse. Mal ya
Abi.
Abi çok güzel çayları var. Bu çayı içtikten sonra Türkiye'deki çayın ne olduğunu sorgularsınız.
Arkadaşlar hava kalitesi bayağı kötü. Ufuk zaten görünmüyor tozdan, dumandan. Bilmiyorum, belki de bugüne özeldir. Şimdi de minibüse bindik. Erbil merkezine doğru gidiyorum. Dolmuş fiyatı yedi yüz elli dinar. Arkadaşlar şimdi de Erbil'in tam göbeğindeyiz. Şöyle yavaşça bir etrafı göstereyim. Şu yukarıdaki yapı çok egzotik duruyor. Şu yukarıda çayımızı bir içelim. Abi burada çay söylediğiniz zaman otomatikmen bir çerez tabağı da bırakıyor. İster isteyin ister istemeyin. Bu bir gelenek herhalde. Arkadaşlar böyle bir kafedeyiz. Böyle bir manzarası var. Hemen hemen tam Erbil'in merkezinde. Zaten bu kalenin de altındayız. Abi şansımıza kale kapalıymış. Restorasyon varmış. Belki başka bir sefere. Arkadaşlar kale kapalıydı. Güvenlikçi benim yabancı biri olduğumu görünce bana izin verdi. Şimdi bu kaleyi biraz dolaşalım. Arkadaşlar böyle bir çay ocağına geldik. Sağ olsun Ahmet abi bize bir çay ısmarladı. Nasılsın abi?
Sağ olsun abi.
Ahmet abiyle birlikte yeraltı çarşısını geziyoruz. Ahmet abi, çend heb evkenin dükkan hene?
Ha. Beş hazar dükkan heye.
Arkadaşlar beş bin adet dükkan varmış burada. Malia bak.
Serçavan, serçavan.
Akşamları millet hepsi yol kenarında böyle oturuyor. Çay içiyorlar. Genellikle geceleri dışarıya çıkıyorlar. Abi buranın çayı çok güzel ama otomatik şeker atıp size getiriyorlar. Burada çay istemeden önce kesinlikle şekersiz içeceğinizi belirtin. Yoksa daima şekerli geliyor. Arkadaşlar şimdi gidelim bir şeyler yiyelim. Bakalım ne var. Selamünaleyküm. Çen dinar. Çen. Çen.
هزار و پێنج سەد بە هەزار.
Haza. Hapki. Hapki. Diyarbakır.
دیاربەکر.
Diyarbakır. Arkadaşlar böyle döner var, bir de et var. Eyvallah.
Diyarbakır Gorani ha.
گۆرانی نییە شارە کوردانە.
Arkadaşlar ben doymadım. Ben bir tane daha yiyeceğim.
Kolay gelsin. Bir tane de ondan alayım. Bir tane. Bir tane. Hmm. Arkadaşlar hazır Erbil'de oturup çayımızı içerken bu arada size Erbil'in banknotlarını göstermeyi istedim. Şuradaki gördüğümüz on bin dinar. Bu beş bin dinar. on bin dinarın ön yüzü böyle. Arka yüzü ise şöyle. Bu da beş bin dinar. Bunun da ön yüzü böyle. Bu da bin dinar. Ön yüzü şöyle. Şu da beş yüz dinar. Ön yüzü şöyle. Şu da iki yüz elli dinar. Şunun da ön yüzü şöyle. Burada içtiğimiz bir çay iki yüz elli dinar. Ayrıca bin üç yüz dinar bir dolara tekabül ediyor. T L'den hesaplarsak bir T L kırk sekiz Irak dinarına denk geliyor. Arkadaşlar şimdi de Erbil'in hayvanat bahçesindeyiz. Hayatımda ilk kez bir kaplan gördüm. Şimdi buradaki çarşıya bir bakalım. Görünüş olarak aynı bizim Mısır çarşısına benziyor. Valizler var. Burada da puşular var. Şurada da gözlükler var. Zeytinyağlı sabunlar. İnsanlar camide böyle yatıyorlar. Caminin içi biraz serin olduğu için. Burada tuvaletler bedava. Buradaki tuvaletlerin üstü hep açık. Bence insanların ayakta işememeleri için alınmış bir önlem gibi. Evet, gördüğümüz gibi tam da tahmin ettiğim gibi. Abi iki gündür Erbil'i geziyorum. Bir tek insanda bile şort göremedim. Kesik kollu tişört göremedim. Benden başka giyen de yok. E tabi ben giydiğim için de millet de hepsi bana bakıyor. Şimdi tam Erbil'in meydanındayız. Burada bir pazara bakacağız. Bunun küçüğü var mı küçük? Kırmacı zani? Ne? Çuka seviye. Se hazar. üç bin dinar. Kolay gelsin.
Genellikle ayakkabı, üst baş, tişört, havlu, terlik, kemer öyle şeyler satılıyor. Ben buraya gelmeden önce Erbil'i gelişmiş bir yer sanırdım ama maalesef öyle değilmiş. Abi burada dikkatimi çeken bir şey daha var. Kadın yok. Nereye baksanız erkek var. Pazarda olduğumuz halde hep erkek. İlginç. Abi minaresini gördüğümüz cami burası. Bir içine girip bakalım. Buradaki bütün camilerde dikkatimi çeken bir şey var. Bizdekisi gibi halı yok. İnsanlar ayakkabılarını şurada çıkartıyor. Ondan sonra çıplak ayakla buradan abdest almaya gidiyorlar. Burada terliklerini çıkarıp oraya abdest alıyorlar. Bizdekisi gibi değil. Bir de camiler çok serin olduğu için insanlar çoğu camide yatıyor. Arkadaşlar bir sonraki durağımız Celil Hayat Camisi. Erbil'in en büyük camilerinden biri. Birazdan gidip içini dolaşacağız. Abi şansımıza cami kapalıymış. İçine girip gezmeyi çok isterdim. Şuralardan bir yerde bir para bozalım.
عمو.
yirmi dolar verdik.
حق مية اريد خمسة وعشرينات.
Bu kadar binlik aldık.
لا والله خمسة وعشرينات عندي مال دكتور.
Şimdi yolumuza devam edelim.
Bana çek. Bana foto çekmedi, konuşmadı. Çek çek bana çek.
Çekiyor çekiyor.
Hoş geldiniz.
Ellerine sağlık abi.
Hoş geldiniz. Sen Türkiye'de gel.
Eyvallah abi, sağ olasın. Türkiye'de.
Türkiye'de. Nasıl gördü Erbil'i?
Erbil güzel bir yer.
Güzel.
Sessiz sakin. Zaten bu kalesi güzel.
Evet.
Muhteşem. Gerçekten Diyarbakır surundan insanlar gayet iyi.
İnsanlar burada nasıl?
Yardımsever.
Hoş geldiniz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Hoş geldiniz. Erbil'de para şeyde bozuyoruz yani. Her tarafta sen Ferman.
Adın ne abi? Arkadaşlar paranızı bozdurduğunuz zaman tam kalenin karşısındaki Ferman abiye gelin. Kolay gelsin abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi Irak'ın iCenter'ındayız. Burada size iPhone fiyatlarını göstereceğim. iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt bin altı yüz bir milyon altı yüz otuz Irak dinarı. Diğer seçeneklere de bakarsınız. T L fiyatını altına yazarım. iPhone on dört, iPhone on dört Pro Max ikisi de aynı zaten, renkler değişik herhalde.
iPhone on dört Pro bir milyon dört yüz yirmi dokuz bin. iPhone on dört, bu da herhalde rengi değişik. iPhone on dört Plus bir milyon iki yüz doksan bir milyon iki yüz doksan sekiz bin. iPhone on dört Plus, bu da başka bir rengi herhalde. iPhone on dört düz versiyonu ise bir milyon dört yüz kırk beş bin. Şimdi de MacBook'lara bakalım. MacBook Pro on altı inç M iki versiyonlu beş yüz on iki gigabayt üç milyon yedi yüz yirmi beş bin A üç milyon yedi yüz yirmi beş bin Irak dinarı. MacBook Air M iki ise bir milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin Irak dinarı. Bu da. Arkadaşlar, buradaki camilerin hepsi böyle. İnsanlar terliklerini burada çıkartıyor. Buraya bir halı koymuşlar ve herkes buraya çıplak ayakla basıyor. Erbil'deki bütün camiler böyle. Arkadaşlar, şeker gibi bir adamla tanıştım. Adı Züheyr abi.
Sağ ol.
Az önce ona bir adres söyledim. Ta beni kapıya kadar götürdü sağ olsun. Şimdi abinin güzel bir sanatı var. Burada tahtalarla bir oymacılık işinde.
Erbil.
Beşikler yapıyor.
Buna siz diyorsunuz elek, biz de diyoruz elek.
Yani biz buna elek diyoruz.
Ama Erbil bundan büyüktür. Daha büyüktür olar.
Hmm.
Bu şimdi bunları keseriz.
Abi kaç yıldır buradasın?
Ben e, ko, babam, kocam buradaymış.
Hı hı.
Ha, ama bu dükkanda burada otuz üç yıldır buradayız. Ha, biz yaşamda dükkan kocam, babam, e, babam babası, ya kocam bin dokuz yüz otuz, otuzdan ha buradaymışlar.
Maşallah. Hı hı. Abi senin Türkçen de güzel.
Hep Erbiller, Erbiller hepsi Türk söyleşirler.
Ben üç gündür buradayım. Senin gibi konuşanı ben göremedim. Türkçe.
Türk dili yani ama Erbil dili. Erbil dili Türkmen yani bir Türkmen'in Erbil'in bir dili var.
Hı hı. Evet.
Türkmen'dir. Ama Türk daha birlik iyiydi. Alışmışız.
Evet.
Şimdi bu celer bunun etrafını vurur.
Hı hı.
Tamam olar erek. Nasıldı Erbil? Güzeldi.
Erbil yani nasıl desem ya, güzel güzel.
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 Ah. Tamam oldu.
Ellerine sağlık abi.
Sağ olasın.
Abi ne güzel insanlar var ya. Zübeyir abiyle biraz konuştuk. Beni evine davet etti. Ben de ona çok sağ ol dedim abi. Ben tek başıma daha rahat. Erbil'in tam ortasındayız. Sabah güneş daha yeni doğdu. Böyle bir ana caddesi var. Bu Erbil'in en meşhur caddesi. Bu sabah bir ciğer yiyelim ya. Aynen. Kolay gelsin. Ciğer ne kadar ciğer? Arkadaşlar ciğerimiz geldi. Böyle bir ciğer üç bin dinar. Bizim paramızla altmış bir T L ediyor. Arkadaşlar böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.